Sevgime üstüme almayacaksın. Üstüme sevgiyi almamayaksın. Sevgiyi üstüme akmamayaksın. Oh yeah. Oh yeah yeah yeah. Sevgime üstüme almayacaksın. Bu şeylerin üstüne yakmayacaksın. Bu hayatın üstüne baksın. Oh oh yeah. Bu hayat senin için güzel. Bizim için de harika. Ama bizim hayatımız senden daha güzel. Bu hayat sana güzel. Bizim hayatımız gibi kendinden özel. Bu çilenin üstünden kalkamazsın ki. Bize öğrettiğin onları anlatamazsın ki. Biz senin öğrenciniz, seni severiz. Bu da senin ayrı anıldım. Çok boştum. Bu grubun adını Kankiler koydum. Adını da gördüğünüz gibi kankalarım oldu. Bu kankalar gerçekten çok güzel. Adları da şöyle: Elif, İnci, Ela, Eylül ve Sinem. Da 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 da. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Bir günün aydınlığıyla seninle birlikte bu dersi de gördüm çalışmak için. Asla vazgeçmedim bundan, sen de emin ol. Ama bu günlerin bir haber bul. Bugün yine birlikteydik ama bitti karne gününde bir sonu geldi. Ama gerçekten sevdim. Grubum dağılmadı. Gerçekten de bir oldu. Herkesi sevdim, sevmedim. Aldım üstüme. Na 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 na. Na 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 na. Üstüme bastım, üstüme bastım. Üstüme bastım, üstüme bastım.
Yazıyorum, yazıyorum. Yazıyorum, yazıyorum. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Oh, na na. Bir gün yine aydındı bugünler gibi. Yoksa herkes gibi miydin bu aylarda? Herkes seni seviyordu bizim dışımızda. Ama sen asla gitmedin buradan. Bugün yine aydındın. Git bu şu an. Na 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 na. İşte resmim bitti. Bu arkadaşım Elif içi gelsin.